Şimdi Almanya'da sünnet meselesi. Kulağa basit bir tıbbi müdahale gibi geliyor, değil mi? Ama nasıl oldu da bu konu bir anda ülkeyi tam ortadan ikiye bölen dev bir krize dönüştü? İşte bu bölümde yasaların, inançların ve tıbbın kesiştiği o hassas noktaya, yani Almanya'daki sünnet tartışmasının tam kalbine dalıyoruz. İşte bu soru aslında bütün hikayenin kilit noktası. dört bin yıllık köklü bir gelenek nasıl oluyor da bir gecede suç haline gelebiliyor? Bu sorunun peşine düştüğümüzde karşımıza beklenmedik bir mahkeme kararı, büyük bir toplumsal tepki ve en sonunda yepyeni bir yasa çıkacak. Hazırsanız haydi başlayalım. Her şeyin başladığı yere, yani ilk durağımıza gidelim, Köln'deki bir mahkeme salonu. Burada alınan bir karar, sıradan görünen bir tıbbi müdahaleyi nasıl oldu da bir anda suç olarak tanımladı? Gelin olayın en başına dönelim. İşte fitili ateşleyen yer tam olarak burası. Köln Eyalet Mahkemesi. Takvimler iki bin on iki yılını gösterirken bir doktorun yaptığı sıradan bir sünnet işlemi, kimsenin aklına bile gelmeyecek bir şekilde bütün ülkeyi saran hukuki ve toplumsal bir fırtınanın merkezine oturdu. Peki ama nasıl oldu bu? Ve işte kararın en şok edici, en can alıcı noktası. Mahkeme dedi ki eğer ortada tıbbi bir zorunluluk yoksa sünnet işlemi Alman Ceza Kanunu'na göre kasten yaralama suçudur. Yani düşünebiliyor musunuz? Binlerce yıllık bir dini ritüel bir anda kanunen birine bıçakla saldırmakla aynı kefeye kondu. Bu Almanya için duyulmamış bir yorumdu ve ortalığı karıştırmaya tek başına yetti. İşin daha da tuhaf tarafı ne biliyor musunuz? Davanın merkezindeki doktor ceza almadı, beraat etti. Mahkeme, doktorun bir hukuki yanılgı içinde olduğuna, yani yaptığının suç olduğunu bilemeyeceğine karar verdi. Ama bu yangını söndürmedi. Aksine ortada çok garip bir durum vardı. Bir yanda aklanmış bir doktor, diğer yanda ise inançlarını özgürce yaşayamama korkusuyla baş başa kalmış milyonlarca Müslüman ve Yahudi. E tabi böyle bir karar sonrası ortalığın sessiz kalmasını beklemek imkansızdı. Mahkeme salonundan çıkan o küçük kıvılcım adeta bütün ülkeyi saran bir tepki yangınına dönüştü. Şimdi bu ateşe kimlerin hangi sözlerle odun taşıdığına bir bakalım. Doğal olarak ilk ve en sert tepki Müslüman ve Yahudi topluluklarından geldi. Onlar için bu karar sadece basit bir yasak değildi. Bu inançlarının ve kimliklerinin tam kalbine indirilmiş bir darbeydi. Sünnet onlar için bir gelenekten çok daha fazlası. Tanrı ile aralarındaki bir ahdin, bir sözleşmenin simgesiydi. Dolayısıyla bu karar din özgürlüklerine yapılmış açık bir saldırı olarak algılandı. Toplumdaki bu infial o kadar büyüdü ki siyasetçiler artık daha fazla sessiz kalamazdı. Dönemin Adalet Bakanı Sabine Leutheusser-Schnarrenberger hemen kameraların karşısına geçip bir güvence vermek zorunda kaldı. Yahudiler ve Müslümanlar oğullarını sünnet ettirmeye devam edebilecekler. Bu sözler aslında hükümetin bir çözüm bulmak için kolları sıvadığının ilk işaretiydi.
Tartışmaya hiç beklenmedik bir yerden çok pratik bir argümanla destek geldi. Alman Çocukları Koruma Birliği'nden. Onlar konuya dini değil, tamamen çocuğun sağlığı açısından bakıyorlardı ve diyorlardı ki, bakın bunu yasaklarsak insanlar gizli saklı, sağlıksız koşullarda yapmaya başlayacak, çocukları koruyalım derken onları daha büyük bir tehlikeye atmış oluruz. Ama tabii bir de madalyonun diğer yüzü vardı. Alman Etik Konseyi gibi kurumlar tartışmanın merkezine bambaşka birini, yani çocuğun kendisini koydu. Onların argümanı çok basitti. Christiane Woppen'ın da dediği gibi, eğer çocuk açıkça istemiyorsa ebeveynler bundan vazgeçmelidir. Bu görüş o temel soruyu gündeme getirdi. Ebeveynin hakkı nerede biter, çocuğun kendi bedeni üzerindeki söz hakkı nerede başlar? İşte böyle. Bir yanda din özgürlüğü, diğer yanda çocuk hakları. Bir yanda gelenekler, diğer yanda modern etik anlayışı. Bu kadar farklı ve birbiriyle çatışan görüşler arasında bu düğümü çözme görevi artık siyasetçilere kalmıştı. Alman parlamentosu bir an önce bir orta yol bulmak zorundaydı. Peki yasa nasıl şekillendi? Bu zaman çizelgesine bir bakın, devletin ne kadar hızlı hareket ettiğini görebiliyor musunuz? Mayıs ayında kriz patlıyor, hararetli tartışmalar, görüşmeler derken sadece yedi ay sonra Aralık ayında yeni yasa kabul ediliyor. Normalde yıllar süren yasa süreçlerini düşününce bu hız meselenin Almanya için ne kadar acil ve ne kadar hassas olduğunu gözler önüne seriyor. Peki neydi bulunan bu orta yol? Alman Medeni Kanunu'na eklenen bu yeni madde aslında şunu söyledi. Sevgili ebeveynler, evet, çocuklarınızı dini inançlarınız gereği sünnet ettirebilirsiniz. Bu sizin hakkınız. Ama bir şartımız var. Bu işi tıbbi standartlara uygun, profesyonel bir şekilde çocuğun sağlığını en üst düzeyde koruyarak yapacaksınız. Böylece hem inanç özgürlüğü güvence altına alındı, hem de çocukların sağlığı. Peki tamam, yasa çıktı, kriz çözüldü. Ama bugün Almanya'da bir ailenin çocuğunu sünnet ettirmek istemesi ne anlama geliyor? İşin pratik ve tabii ki maddi boyutu ne durumda? Biraz da bunlara bakalım. Şimdi karşımızda temelde iki farklı senaryo var. Bir yanda doktorun bu gerekli dediği tıbbi durumlar. Fimosis gibi, yani sünnet derisi darlığı gibi. Diğer yanda ise binlerce yıldır süregelen dini ve kültürel gelenekler. İşte bu ayrım en önemli soruyu gündeme getiriyor. Parayı kim ödeyecek? Kural aslında çok net. Şöyle düşünün, eğer doktor bir reçete yazıyorsa, yani bu sağlık için şart diyorsa, masrafları genellikle sağlık sigortası karşılıyor. Ama eğer bu sizin kültürel veya dini bir tercihinizse, o zaman sigorta diyor ki bu isteğe bağlı bir işlem. Dolayısıyla sizin özel harcamanız. Yani fatura tamamen aileye kalıyor. Peki bu özel harcama ne kadar tutuyor? İşte rakamlar. Kullanılan yönteme, kliniğin standartlarına ve anestezi olup olmamasına göre fiyatlar iki yüz elli eurodan başlayıp dokuz yüz euroya kadar çıkabiliyor. Bu çoğu aile için gerçekten de bütçeyi zorlayan ciddi bir para.
Ve bu maliyetler aileleri gerçek bir ikilemle karşı karşıya bırakıyor. Mesela bakın, internetteki bir forumda bir babanın isyanı durumu çok güzel özetliyor. Adam aynen şöyle diyor. İki çocuk için her birine dört yüz euro istiyorlar, yani sekiz yüz euro. Vallahi İstanbul'a gidip orada yaptırmak belki daha ucuza gelir. Bu cümle Almanya'daki pek çok ailenin yaşadığı mali sıkıntıyı tek başına anlatıyor aslında. Ama paranın konuşulduğu her yerde başka bir ses hemen yükseliyor. Güvenlik. Yine aynı forumda başka bir kullanıcı o fiyattan şikayet eden babaya çok net bir cevap veriyor. Bu cerrahi bir iş. Sırf ucuz olsun diye yavrularını köy berberine sünnet ettirecek değilsin. İşte bu yorum tartışmanın diğer hassas yüzünü gösteriyor. Konu ne kadar para olursa olsun çocuğun sağlığı pazarlık konusu yapılamaz.
Yani yasa çıkmış, bir orta yol bulunmuş olabilir. Ama bu tartışmanın bittiği anlamına gelmiyor. Aksine tartışma artık meclisten, mahkemelerden çıkıp doğrudan ailelerin evinin içine, mutfağına taşınmış durumda.
Bakın, Almanya'da ailelere bu konuda yol göstermek için hazırlanan bir danışmanlık broşüründe geçen şu cümle aslında her şeyin özeti. Ebeveyn olarak çocuğunuz için kararlar alırsınız. Bazılarının sonuçları çok daha uzun vadelidir. Sünnet işte tam da böyle bir karar. Geri dönüşü olmayan ve çocuğun hayatı boyunca bedeninde taşıyacağı bir imza. Bu da omuzlardaki sorumluluğu inanılmaz ağırlaştırıyor.
Ve bu ağır sorumluluk ailelerin içinde işte böyle derin çatlaklara, ikilemlere yol açabiliyor. Tıpkı şu annenin anlattığı gibi. Diyor ki, eşim sünnetli ve oğlumuzun da olmasını istiyor. Ama ben oğlumuzun yeterince büyüdüğünde kendisinin karar vermesini istiyorum. İşte o bitmeyen soru. Gelenek mi yoksa bireysel özgürlük mü? Aileye aidiyet mi yoksa çocuğun gelecekteki kendi seçimi mi?
Ve sonunda başladığınız o büyük soruya geri dönüyoruz. Kültür, yasa ve tıp birbiriyle çatıştığında son sözü kim söylemeli? Devlet mi, din mi yoksa ebeveynler mi? Almanya'daki bu tüm süreç bize gösteriyor ki bu sorunun tek ve kolay bir cevabı yok. Belki de en doğru cevap her ailenin kendi vicdanında, kendi değerlerinde ve çocuğuna duyduğu sevgide saklıdır. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.